Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da aynı isimle bizi takip edebilirsiniz. Bugünkü çalışmam peluşten astarlı çift taraflı kullanılabilecek bir yelek yapımı. Şimdi kesimiyle başlıyoruz. Öncelikle kumaşımı iki kat yapıyorum. Sonra bir daha katlıyorum. 4 kat oluyor. Kumaşımı 4 kat yaptım. Şimdi yaka bölümün ölçüsüne geldi. Omuz bölümünü alıyorum. Şöyle kolevi oyuntusunu 23 santim alıyorum. Bedeni de 24 aldım. Yani bedeni alıp 4'e bölüyoruz. Şöyle alt kısmını biraz çan şekilde açacağım. 26-27 santim yapıyorum. Boyunu da 64 santim yapacağım. Şimdi kesimiyle devam ediyorum. İsterseniz omuz şeyini çizin. Öyle de kesebilirsiniz. Şuradan da şuraya doğru bir oyuntu veriyorum. 24 santim bedeni almıştık. Şöyle bel kısmını 26 gibi alıyorum. Şuradan kesimimi yapacağım.
64 santim belirlemiştim. Düz nasıl bir kesim yapabiliriz derseniz şöyle cetvelimizin şurası kumaş katıyla olan kısma düz bir şekilde yerleştirirsek, aldığımız noktadan da işaret alırsak güzel bir şekilde gelecektir. İlk aşamasını yaptık. Şöyle parçalarımı ayırıyorum. Şu parçaları ön parça olarak kullanacağım. Ortadan ayırıyorum. Ayırmadan önce şu kol evinin de içeri biraz daha oyuntusunu yapıyorum ön parçalarda. Aynı şekilde omuzda da düşüklük yapıyorum. Yaka bölümünü de yapacağız zaten. Yaka bölümünde şöyle ön açıklığımın omuzdan 10 santim olarak belirliyorum. Şöyle parçalarımı kestikten sonra ön kısmının biraz daha açıklık, fazlalık verdim. Şöyle ön kısmında 17 santim bir açıklık verdim. Biraz daha oydum. Şimdi aynı şekilde bu kalıpları kullanarak astarının da kesimini yapacağız. Şöyle astar kumaşımı da önleri alıyorum. 2 kat yaptım. Kalıp olarak kestiğim ön parçamı yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdikten sonra ister çizin, ister direkt kesin. Şöyle kesiyorum. Astar kısmını peluş esnek bir kumaş olduğu için astar kısmında 2 milim kadar fazlalık verdim keserken. Ayrıca şu omuz bölümlerinde de astarda bir çekme oluyor. Rahat giyilmesi için hafif büyük kesiyorum. Çok hafif ama. Arkamı da aynı bu şekilde keseceğim.
Şöyle kesimlerimi yaptıktan sonra ilk önce peluşumuzda da astarımızda da omuz dikişlerini yapmak. Şimdi makinede omuz dikişlerini yapıyorum. Şöyle her ikisinin de dikişlerini dikiyorum. Yalnız peluşu zikzak ayarıyla diktim. Çünkü esnek kumaşları zikzak ayarıyla dikerseniz kopma ihtimali olmaz. Dikişleriniz kopmaz. Şimdi astarla birlikte yerleştiriyorum. Şöyle astarla peluş yüzü yüzüne bakacak şekilde, düz yüzler içte kalacak şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bir tane bağcık yaptım. Ortadan ikiye ayırıyorum. Şu kısımda içeri doğru yerleştireceğim. Bağlamak için şöyle bağcıklarımı da içeri yerleştirdim. Şimdi burada dikilmesi gereken kısımları ben iğneledim daha iyi belirgin olsun diye. Şöyle kol evlerinden her ikisinin de, bu tarafta da aynen. Burada da yakadan başlıyoruz. Ön uç kısımları da aynı şekilde şu kısımlarını dikiyoruz. Dikmediğimiz kısımlar ise yan dikişler ve alt kısımlar. Onlar kalıyor. İlk önce bu dikişleri yapıyoruz makinede. Şimdi gösterdiğim kısımları dikiyoruz. Şöyle dikimlerimi yaptım. İfade ettiğim bölümleri. Yalnız şimdi oval olduğu için şu kenarlardan çıt atacağız. Dikişlerimi de zikzak ayarıyla diktim. Peluş kumaşlarda baştan da ifade etmiştim. Şöyle esnediği zaman dikişin kopmaması için. Şimdi buralardan çıt atıyorum. İstediğiniz aralıkta atabilirsiniz. Yalnız dikişinizi kesmemek şartıyla. Rahatlıkla dönebilmesi için bu işlemi de onun için yapıyoruz. Oval kesimlerde, dikişlerde. Oval bölümlerin çıtlarını da attıktan sonra şimdi döndürmemize geldi. Döndürme işlemimiz bitti. Ütüyle tabi düzelteceğim. Her dikişten sonra ütü yaparsanız dikişiniz bir o kadar güzel olur.
Ütüden sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Şöyle ütüde de düzelttikten sonra ben şöyle bir baskı dikişi yapacağım. Çok sıfırdan yapacağım. Arkadan da belli olmayacak, önden de belli olmayacak. Şöyle tam sıfırdan bir şekilde dikiş yapıyorum. Şöyle baskı dikişlerini de yaptım. Şöyle gösteriyorum. Arkadan dahi belli olmuyor. Zaten önden peluş hiç belli olmuyor. Daha düzgün durmasını sağlayacak bu baskı dikişi. Hem de daha güzel olacak. Baştan cep düşünmemiştim ama şimdi cep düşündüm. Yanlarını birleştirmeden önce şöyle açıklık varken şuralarına cep yerleştireceğim. Şöyle yan dikişlerimi de diktim. Poları polarla birleştirdim. Şöyle aşağı doğru tekrar astarı da birleştirdim, diktim. Şöyle döndürüyorum. Şimdi şöyle alt kısmın dikişi kaldı. Onu da ters döndürüyorum tekrardan. Şuradan tutuyorum. Şu kısımdan. Şöyle iğneliyorum. Orta kısımda küçük bir döndürme payı bırakacağım. Onun dışında baştan başa şöyle iğneleyeceğim. Şöyle iğneledim. Buraya kadar. Buradan da buraya kadar iğneledim. Orta kısmı döndürmek için bir boşluk bıraktım. Şimdi buraların dikişini yapıyorum. Alt kısmını diktim. Şöyle küçük bir bölüm bırakmıştım. Şimdi oradan döndürüyorum. Şimdi buraların ütüyle tekrar açıp düzeltmesini yaptıktan sonra üstünden tekrar bir baskı dikişi yapacağım. Şöyle ütüde düzeltmelerimi, açmalarımı yaptım. Şu kısımda zaten açık bırakmıştım. Şurayı da şöyle iğneleyeceğim. İster elinizde de alabilirsiniz ama benim arkası peluş ve sıfırdan bir dikiş, baskı dikişi yapacağım için arkadan da gözükmeyecek zaten. Yanlarda uyguladığım şekilde. Burada da iğneledikten sonra komple alt tarafına bir baskı dikişi uyguluyorum. Alttaki baskı dikişlerimi de yaptım. Şöyle sıfırdan. Üst üste bindirmemiştim yeleğimi. Aynı kalıpla arkayla eşit kestim genişliğini. Üst üste binmesini istemedim. İki taraflı da kullanılabilir. O yüzden astarı 1 santim normalde 1 santim 2 santime yakın kısa yapmam gerekiyordu ama yapmadım. İki taraflı da kullanılabilir. O yüzden eşit şekilde astarladım. Ve ceplerde biraz tereddüt ettim, yapsaydım mı yapmasam mıydım? Ama sonra eğer beğenmezsem çıkarabilirim sonra ama dikme olanağım sonradan olmayacaktı. O yüzden yaptım. Şöyle bağlamak için de bağcıklarını hazırladım, diktim.
Yeleğimin son hali bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.